Suresi doksan üçüncü ayet. Tevrat indirilmeden evvel İsrail'in kendine haram kıldıklarından başka İsrailoğullarına bütün yiyecekler e, helal idi diye devam ediyorum. De ki şu halde eğer doğruysanız Tevrat'ı getirin de onu okuyun. İsrail olarak da geçiyor Kur'an'da inşallah.
İsrailoğulları ama e,
Hem İsrail peygamber İsrail ismi olarak geçiyor hem İsrailoğulları olarak da geçiyor inşallah.
bir daha oku.
Şeytanın Allah'a sığınırım. Tevrat indirilmeden evvel İsrail'in kendine haram kıldıklarından başka İsrailoğullarına bütün yiyecekler helal idi.
Ha, İsrail'in haram. Evet. Başka nerede geçiyor?
Devam edeyim aramaya hocam. Başka var mı?
Romalılar ilk Hristiyanlığı aldıkları için e, o bölge Roma olarak kabul ediyor ama doğru dedikleri kardeşimiz.
Evet. İnşallah hocam.
<laughs>
İnşallah.
Evet.
Var hocam başka bir ayet daha söyleyebileceğim. Okuyorum. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bunlar kendilerine Allah'ın nimet verdiği peygamberlerdendir. Adem'in soyundan, Nuh ile birlikte taşıdıklarımız insan nesillerinden, İbrahim ve İsrail'in soyundan, doğru yola eriştirdiklerimizden ve seçtiklerimizdendir.
E, o zaman e, tamam doğru yola doğru yolda diyor. Şeytan olsa öyle bir şey söylemez Kur'an, değil mi?
Tabii.
Peygamberden bahsettiği açık belli orada.
Evet hocam. İsim olarak geçiyor. Evet.
Yok, peygamber İsrail olarak geçiyor.
Öyle.
Evet. Hayır, benim anladığım o ayette de öyle anlaşılıyor değil mi? Bir daha oku ayeti.
Evet. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bunlar kendilerine Allah'ın nimet verdiği peygamberlerdendir. Adem'in soyundan, Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan, doğru yola eriştirdiklerimizden ve seçtiklerimizdendir.
İşte bak doğru yola eriştirdiklerimiz, seçtiklerimizden demek ki hak peygamber ismi olarak geçiyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Geçiyor.
Doğru yola eriştirmek Müslümanlık demektir. E, Müslümandan bahsediyor.
Tabii inşallah.
İsrail Müslüman.
Tabii.
İşte abi, peygamber olduğu anlaşılıyor.
Evet hocam.
Evet. Yakup peygamberin diğer ismi, evet.
Yakup inşallah. Tamam.
Ah severim ben seni, uslu uslu dinliyor beni. Hangisi? Berker hocam bilgisayarınıza bir not gelmiş.
E, Tevrat'tan bölümlerden gelmiş hocam.
Yok, Tevrat bizim ölçü yok. Kur'an'dır bizim için ölçü. Evet. Tevrat tasdik edici olarak olur. Yani e, asıl Kur'an'da olur. E, Tevrat'ı da bulduğumuzda Tevrat'ın doğruluğunu tasdik etmiş olur.
Evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Ama Tevrat'ta nasıl geçiyor?
Yakup'a Tanrı tarafından İsrail ismi verilmiştir. Yaratılış otuz iki iki.
Evet, Kur'an'la mutabık işte. Evet.
Evet inşallah.
Ya kardeşim şimdi kahrolsun küfür, kahrolsun zulüm denir. Kahrolsun İsrail denmez. Böyle olmaz. İslam dünyaya hakim olsun denir. Müslümanlar birleşsin. Bak Müslümanlar birleşsin. Ne güzel bir slogan. Bunu niye diyemiyor Müslümanlar ya? Bu ne var bunda? Yani bu çok acayip bir durum bu. Ya birleştiğinde kurtulacak mısın diyorsun. Evet kurtulacağız diyor. E, Müslümanlar birleşsin desene. Ya ayrı olursan gücün yeter mi diyoruz? Yetmez diyor. Yeniliriz diyor ayrı olursak. Tamam. Birleşirsen sana kimsenin gücü yeter mi diyoruz? Yetmez. Hakim oluruz diyor. E, dua, dua ayetinde söylesene Müslümanlar birleşsin desene. Değil mi?
İnşallah hocam. Evet.
Bir acayipliktir var. Ama inşallah bunu da sonunda söyleyecekler yani Müslümanlar birleşsin. Değil mi?
Evet hocam.
O kadar.
İnşallah.
Vahdet de diyebilir Müslümanlar birleşsin, bir araya da gelsinler diyebilir. Yani Türkçe'de kelime çok. Arapçasını da söyleyebilir. Fark etmez. İnşallah yeter ki bunu söylesinler.